Aksaray altyapı liglerinin tamamlanmasına 2 hafta kala şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi olan Anadolu Gençler Futbol Kulübü hazırlıklarını aralıksız sürdürüyor. Ahmet Şimşek ve Kemal İlankut koordinesinde Dalgan Spor Kompleksinde gerçekleştirilen antrenman yaklaşık 2 saat sürdü. Düz koşuyla başlayan antrenmanda açma, germe ve taktik çalışması yapan futbolcular antrenmanı çift kale idman maçıyla tamamladı. Tüm altyapı kategorilerinde şampiyonluğa aday olduklarını belirten antrenör Ahmet Şimşek, hedefimiz Aksaray'ın çocuklarını güzel yerlere emin adımlarla taşımak dedi.
Öncelikle hoş geldiniz diliyorum. Böyle amatör kulüplerin Öncelikle hoş geldiniz diliyorum. Böyle amatör kulüplerin altyapılarına önem verdiğiniz için teşekkür ederiz. Yani sesimizi duyuyorsunuz. Şu anda 14 ligin 2 hafta kaldı. Şampiyonluğun en büyük adaylarından biriyiz. Zaten final maçımız var 2 hafta sonra. Büyük ihtimalle o final maçı olur. 16 grubumuzun maçları var ama biz 1,5-2 ay önceden çalışmalarımıza başladık. Lige hazır bekleyelim diye. 18'imizde yine aynı şekilde çarşamba günü yine final maçımız var büyük ihtimalle. Şampiyonluğun en büyük adaylarından yine biriyiz. Biz bu yola 3 sene önce çıktık. Kendi kulübümüzü kurduk. Çocuklarımızın dışarıda kötü alışkanlıklarından daha çok futbol oynatmaya çabaladık. 3 senedir U13, U14, U15, 16, 17 ve amatör takımlarında olmak üzere her branşta hiç fire vermeden çıkmaya çabalıyoruz. Yani 3 senedir bütün takımlar içerisinde herhalde bir tek biz varızdır. Bütün yaş gruplarına dahil olan ve çıkan, mücadele eden ve hedefe giden takım olarak biz varızdır. Bu yolda devam ediyoruz. Hiçbir çıkar karşılık beklemeden, maddi manevi destek almadan, kendi gururumuzla, kendi çabamızla bir şekilde çocuklarımıza elinden gelen her şeyi yapmaya çabalıyoruz. Biz zaten amacımız dışarıdan transferler değil, tamamen kendi yetiştirdiğimiz çocuklarla, özellikle U14'ümüz tamamen kendi futbol okulumuzdan yetiştirdiğimiz, dışarıdan transfer etmediğimiz, tamamen kendi ahlakımız ve düzenimizle yetiştirdiğimiz çocuklarla devam ediyoruz. 16 yaş grubumuz da öyle. 18 yaş grubumuz hem amatör takımda oynuyor hem U18'de oynuyorlar. Yani tamamen genç bir yapıya sahibiz. Yani büyüklerin parayla pulla değil de bazen futbolun küçük çocuklarla da gençlerle de yapabileceğini göstermeye çabalıyoruz. Bu yönde de devam ediyoruz inşallah. Yani amacımız, çizgimiz bu. Zaten gençlerimizin önünü açmak, çocukların ekmek parası yolu açmak amacımız bu. İnşallah bu yolda da devam etmeye çabalayacağız.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür
Oyna. Oyna Hakan. Öne verdi. Evet. Arda gitsin. Bırak Arda'ya. Arda gitsin. Herkes pas attığı yere gidiyor. Evet.
Önde, önde. Piyadeyi önde karşıla Arda. Önde karşıla aslanım. Lan son pas. Pası verdi. Bak üçüncü. Üçüncü. Evet. Devam. Derin sen gidiyorsun evladım.